Şimdi tamamen Türk mühendisler tarafından geliştirilen bir mayın dedektörüyle ilgili canlı yayın noktasına gideceğiz. Dedektörün özellikleri de bir hayli ilginç. Kahraman Poyrazoğlu TÜBİTAK'ın Gebze'deki tesislerinde. Kahraman, söz sende.
Evet, TÜBİTAK'ın yeni mayın dedektörü özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri için hayati önem taşıyacak. Bugüne kadar defalarca maalesef mayın saldırılarına şehit vermiştik ama yeni bu mayın dedektörüyle birlikte teknolojide de çok önemli bir adım atıldığını söyleyebiliriz. Yanımızda da Doktor Mehmet Sezgin var, BTE Müdür Yardımcısı. Bu yeni mayın dedektörünün özellikleri ben anlatmıştınız ama en önemli özelliği nedir?
Geliştirilen sistemin en büyük özelliği metal olmayan cisimlerde tespit edebilmesi. Bunu üzerinde barındırdığı Ground Penetrating Radar, yani yere nüfuz eden radar sistemi bulundurmasına bağlıyoruz. Bu her iki sistem sensör uygun şekilde çalışarak metal, metal olmayan cisimleri tespit edebiliyorlar.
Yani metal, metal olmayan ve plastik cisimleri değil mi? En önemlisi bu herhalde. Metal dedektörleri çünkü plastik cisimleri algılayamıyor.
Evet.
Üzerinde bir LCD ekran görüyoruz. Bir LCD ekran var ve yine bir başka önemli özellik derinlik değil mi efendim? Yani cismin 50 santimetre kadar.
Geliştirilen sistem kullanıcıya gömülü cisim derinliği hakkında LCD arayüzde bilgi veriyor. Bu bilgiyi operatör değerlendirerek hangi derinliğe kadar kazması gerektiği konusunda bilgi sahibi olmuş oluyor.
%100 Türk mühendisleri.
Evet, yani araştırma ve geliştirmesi tamamen yerli imkanlarla yapıldı. Türk mühendisleri tarafından gerçekleştirildi. Üretimi gene aynı benzer şekilde yerli imkanlarla gerçekleştiriliyor.
Yurt dışındaki benzerleriyle karşılaştırırsak dünyada ilk olduğunu söyledik. Çünkü hem arayüz LCD görüntü verebiliyor hem de derinliği gösterebilmesi açısından dünyada ilk değil mi?
Evet, yani diğer özellikleri itibariyle metal dedektörü ve GPR dediğimiz sistemi, radarı algılayıcıyı barındıran sistemler var. Fakat görsel arayüzü barındıran mevcut haliyle yok. Bizim sistemimizde bir kolaylık olması açısından bu sisteme koyduk.
Ve çok hafif. Hemen arkadaki aparatı görüyoruz. Normalde vücudu tamamen saran büyük kutuya benzer aparatlar vardı ama 5 kilo değil mi sadece?
Evet, yani yaklaşık 4,5-5 kilo civarında rahatlıkla hiçbir sıkıntı duymadan kullanan kişinin gezebileceği şekilde
Şimdi bulunduğumuz noktada mayınlar var. Hemen bu toprak alanda mayınlar var.
evet, taklit mayın var.
Onları nasıl gösteriyor bize?
Taklit mayın var şu anda. Hiç metal içermeyen bir taklit mayın var. Ve şu anda ekranda görüldüğü gibi kırmızılaşan bir altında gömülü cismin olduğunu görüyoruz. En alttaki görüntüde de dalgalamanın başladığı mesafe cismin ne kadar derinlikte olduğunu gösteriyor. Şu anda yaklaşık 25 santim civarında bir gömülü cisim olduğunu.
Peki o derinlik 50 santim iyi değil mi? Yani 50 santimden daha derine gömülmesi imkansız herhalde bir mayının ya da patlayıcı.
O konuda fazla bilgim yok aslında ama Bu tür sistemlerin olması gerektiği kadar derinliklerine ulaşabiliyoruz.
Peki 2012'de TSK envanterine katılacak diyebilir miyiz?
Şimdi biz müşterimize bunu önümüzdeki dönem içerisinde teslim edeceğiz inşallah.
Ama hayati bir rol oynayacak herhalde. Önemli olacak. İçin 3,5 saat bu arada, onu da söyleyelim, şarj olmadan 3,5 saat çalışabiliyor değil mi?
Evet.
Peki, çok teşekkür ederiz, sağ olun. Evet, bu yeni mayın dedektörünün ayrıntılarını konuğumuzla konuştuk. Hayırlı olsun diyelim biz de şimdiden ve sözü tekrar size bırakalım.
Kahraman Poyrazoğlu tamamıyla Türk mühendisler tarafından üretilen mayın dedektörüyle ilgili yayını gerçekleştirdi.